Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bilimsel projelerinizi nasıl hazırlayabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle bilimsel proje çalışmaları merakla başlar. Bir şeyi merak etmek, o konuyla ilgili sorular sormamızı, gözlem ve araştırmalar yapmamızı sağlar. Bilimsel projeler birbirini takip eden bilimsel yöntem basamaklarından oluşur. Bilimsel yöntem basamaklarının birincisi soru sormaktır. İkincisi araştırma yapmak, üçüncüsü hipotez kurmak veya bilimsel hedef belirlemek, dördüncüsü verileri toplamak ve beşincisi ise sonuçları değerlendirmektir. Bilimsel yöntem basamaklarını adım adım takip ettiğimizde projemizi doğru bir şekilde tamamlamış oluruz. Gelin şimdi hep birlikte bilimsel yöntem basamaklarını takip ederek projemizi nasıl hazırlayabileceğimizi ayrıntılı olarak inceleyelim. Öncelikle proje konusu bulalım. Projeye ilgi duyduğumuz alanlar içerisinden cevabını merak ettiğimiz soruyu ya da konuyu belirleyerek başlayalım. Proje konusuna karar verdikten sonra çözümlenmesi gereken durumu tanımlayan bir araştırma sorusu belirleyelim. İkinci olarak araştırma yapalım. Belirlediğimiz soruyu cevaplamak için öncelikle o konu ile ilgili mevcut bilgileri araştırmalıyız. Konuyu basılı veya elektronik güvenilir bilimsel kaynaklardan, örneğin bilimsel kitap ve dergilerden, üniversitelerin ya da araştırma merkezlerinin web sitelerinden araştırabiliriz. Ayrıca ilgili uzmanlarla görüşerek onlardan da bilgi alabiliriz. Üçüncü olarak hipotez kuralım veya bilimsel hedef belirleyelim. Belirlediğimiz konu ve soruyla ilgili araştırmalarımızı tamamladıktan sonra elde ettiğimiz bilgilerle merak ettiğimiz sorunun cevabına yönelik geçmiş gözlemlere veya elimizdeki bilimsel teorilere dayanarak bir varsayım oluşturalım. Yani hipotezimizi kuralım. Hipotez, araştırma sorusunun olası cevabı olarak tanımlanabilir. Dolayısıyla sınanabilir olmalıdır. Kurduğumuz hipotez, gözlem, test ve deney çalışmalarında bize rehberlik eder. Dördüncü olarak verileri toplayalım. Hipotezimizi sınamak ve tahminlerimizin doğru olup olmadığını anlamak için veri toplayalım. Bunun için proje konumuza uygun veri toplama araçları ve analiz yöntemleri tanımlayıp kullanalım. Veri toplama, anket, test, görüşme, gözlem, örnek olay incelemesi ve deney gibi çeşitli yollarla yapılabilir. Veri toplarken hangi yöntemlerin kullanıldığını ayrıntılı olarak açıklayalım. Örneğin bir deney tasarlayıp gözlem ve analiz yapabiliriz. Bu durumda tasarladığımız deney düzeneğini tanıtalım ve deneyi kontrollü bir şekilde yapalım. Sonucu etkileyecek birden fazla koşul varsa bu koşullardan sadece birini değiştirip diğerlerini sabit tutarak deneyimizi gerçekleştirelim. Sırasıyla diğer koşulların da deney sonucuna etkisini gözlemleyelim. Bu aşamada gözlem ve düşüncelerimizi not etmek, proje çalışmasının sonuçlarını yazarken bize yardımcı olur.
Elde ettiğimiz sonuçların kesinliğinden emin olmak için deneyi birkaç kez tekrarlayalım. Verileri anket gibi bir yöntemle sözel olarak elde ediyorsak sorulacak sorulara ve örneklem seçimine dikkat edelim. Son olarak sonuçları değerlendirelim. Projemizi hazırlarken elde ettiğimiz verileri analiz edip hipotezimizin doğru olup olmadığını veya hedefimize ulaşıp ulaşmadığımızı belirleyelim. Hipotezimiz doğruysa veya hedefimize ulaşmışsak yaptığımız değerlendirmelerle elde ettiğimiz sonuçları rapor haline getirelim. Bu adımları takip ederek siz de projelerinizi hazırlayabilirsiniz.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.